Evet, Alya uyandı arkadaşlar. Ben hemen Alya'nın karnını doyurdum. Dünden 4 kaşık çorbası yapmıştım. Yanına da bir kase yoğurt verdim. İkisini yedi. Bayağı karnı doydu. Şimdi tekrardan çıktık evden. Şu fidan ekme etkinliği var demiştim ya. Oraya gidiyoruz. Zaten evimizin dibinde. Bakın şu yanan yerler buralar. Ama burada böyle bir sürü şemsiye gibi şeyler vardı, kermes gibi.
Yavaş.
Onları toplamışlar herhalde.
Evet. Sanırım bitti ya. Alya uyurken yetişemedim.
Ay, şu an bitişe geldik ya. Üzüldüm.
Herkes toplamış gitmiş. <laughs>
Evet, hiçbir şey kalmamış bakın ya. Şu an bu halde. Halbuki burada bir sürü şey vardı yani bugün. Kimse yok aşkım harbiden.
Aşağıya doğru bakacağım ya.
Ekmişler mi fidanları?
Burada bir tane heykel koymuşlar da.
Bu kadar hızlı bitemez, ekemezlerdi ya.
Evet, insan sayısı çok. Da yani. Ha bak şuralarda ağaçlar var birkaç tane.
Hani nerede, nereye ekmişler?
Bak önünde.
Ha, ekmişler mi oralara?
Ha, dikiliyor fidan. Fidan dikilir, tohum ekilir.
Ha, sen daha iyi bilirsin bu konuları. Senin alanın olduğu için ben bilmiyorum aşkım.
Aşağıda.
Arabadan Alya'nın ceketini alacağız. Buradan parka <laughs> geçeceğiz.
Parka mı gidelim diyorsun?
Parka gitmeyelim mi ya? Oyun parkına zıp zıbı olan, şu güzel bir yer, kafesi olan, otururuz, çay içeriz falan.
Tamam hadi gel bakalım.
Ne bileyim. Öyle bir yer var mı yani?
Bakacağız işte şimdi.
Bulabilir miyiz acaba?
Olur ya.
Buluruz ya.
Ailesine bak, bak.
Aynen. Bulsak iyi olacak. Alya da eğlenir he. Hafta sonunu güzel değerlendirmek lazım. Biz şöyle bir yer bulduk arkadaşlar. <laughs> Tay Park Binicilik Okulu diye. Alya atları falan görsün dedik hem.
Ya ben biliyordum da burayı. Siz de biliyor da.
Evet, Hüseyin biliyormuş da.
Pek gelmedik yani. Ne bileyim canım.
Pek değil, hiç gelmedik.
<laughs> Ama biraz büyüse geliriz.
<laughs> Tabii canım, Alyalıktan burası da.
Atlar falan. Aa dıkıdık var. Ali nasıl bakıyor?
Bak Alya, dıgıdık dıgıdık var burada. Heykelini yapmışlar. Tokan düşecek. <laughs> Kafeteryası da var bakın içeride.
Ha atlar var, gel bakalım.
Biz de otururuz ya. Bak, aa güzel. İçeride park da varmış şurada. Wow! Alya burası tam senlik. Güzel bir yere benziyor.
Gel önce.
Dışarıdan baktım şöyle.
Tamam. Gel atlara bakalım mı kızım önce? Bak orada atlar var bak gel. Hadi gel gidelim.
Ay evet, atlar var Alya, gel hadi. Ben de merak ettim.
Şuradan gel.
Nerede ki? Burası kaçta kapanıyormuş?
4.30-5.
Aa, yarım saat bir saate kapanacak yani.
Ali gel bak atlar var.
Gel anneciğim hadi. Senin saçını yerim ya. Palmiye açmış saçında. Bak hala bir sürü arkadaş var. Ama burada atlar var. Atlara bakalım önce. Gel.
Gel.
Gel anneciğim, atlar var atlar. Atlara bakacağız. Gel aşkım. Şunu çantaya koyayım ben de.
Koy aşkım.
Hava güzel.
Ha, bak burada şey yazıyor. Aa, palyaço varmış. <laughs> Korkuyor. Korkar ama. Koş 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 koş. Bak burada diyor 4 yaşını doldurmuş olması lazım.
Gerçek at var.
Burada şartları yazıyor. Bakışlar meraklı bakışlar.
Meraklı gözlerle bakıyor.
Ay.
Gördün mü? Ata bindi abla. Geziyor bak. Sen de büyü, seni de bindirelim olur mu? Gerçi anne hiç binmedi daha. <laughs> Kardeşim bindi benim de ben hiç binmedim. Kardeşim bir gün Denizli'ye gitmişti.
Bak burada.
Orada binmişti sanırım.
Olabilir. Burada midilliler de mi var? Gezenti alanı.
Ama almışlar sanki.
Burada şey de var. Kurs da var herhalde.
Binicilik okuluymuş aşkım.
Okul da varmış işte.
Direkt
6-12 yaş.
at binmeyi mi öğretiyorlar?
Bak orada atlar var. Sıra sıra.
Aa, hadi gidelim oraya, gelin.
Giremiyoruz, kapalı.
Ana.
Yoksa herkes oraya giderdi.
Üzüldüm.
Bak geliyor Alya bak. At geliyor.
Bak geliyor. Dolaşıyor, görüyor musun? Gördün mü atı?
<laughs> Güzel vaziyet.
<laughs> Çok tatlı ya maşallah.
Bak bak gidiyor.
Kaç yaşında kızınız? Anne sen de 2 sene sonra aynı performansı bekliyorum. <laughs> Bir düşünün. Bir dünya.
Başka şeylerde de aynı performans.
<laughs> İnşallah. Kalp yapmışlar atın üstüne. Keserken.
Keserken, <laughs> tüyünü keserken.
Şekil yapmışlar <laughs> Allah'ım ya, şimdi gördüm.
Gel biraz kafeterya var.
Hadi gel. Şu parkta oynatalım Ali'yi biraz.
Tamam.
Keşke şey olsa böyle. Ali orada oynarken biz oturabilsek falan.
Ya o da gelecek.
O döneme ne zaman geçeceğiz?
Bilmiyorum. Geçirir zamanla.
2-2,5 yaşta bence.
Bak 12.
Kayıt ofisi burası bak. Çocuk gezinti 100 TL, yetişkin gezinti 150 TL. Aa iyiymiş aşkım, ben burada gezeyim atla.
Aynen. <laughs> Her hafta gel bin.
75 kilo altı binebiliyormuş at aşkım.
Doğrudur.
12-60 yaş arası.
Şu an binebilirsin. <laughs>
Şu an ben binebilirim ama sen binemiyorsun biliyorsun değil mi?
Evet.
Hadi Ali koş oraya. Koş oraya. Hadi gel gel gel. Hadi gel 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 gel. Aa bu yamuk kaykay Ali bak.
Geliyor. Ay.
Gelin gelin. Hoppa. <laughs> Ağzının yüzünü yiyeceğim. Hadi koş bakalım. Koşuşa bak.
Nereye geldin sen ya?
Salıncaklara dikkat edelim aşkım. Vallahi çarpı verir ha, Allah korusun.
Şeye gidelim kafeye, oturalım biraz.
Oturan. Alya duracak mı sence?
Çok durmaya niyet yok gibi.
Baksana çıkıyor. Şurada duruyor ama genelde.
O şey şaşırıyor.
Ne dedi?
Çocuk çok ya.
Ama başka bir şeyler
Kafası karışıyor değil mi?
Çocuk çok ya.
Ay elektrik çarptı. Oo bayağı çarptı. Şimdi kafeterya kısmına oturduk arkadaşlar. Alya direkt süt istedi. <laughs> Muzlu süt.
Daha ona da zaten en fazla olacak iş buydu yani. Burada ona uygun pek bir şey yok.
Yok ki başka bir şey. Meyve suyu falan var da vermek istemedim meyve suyu.
Olsun.
Süt daha yararlı bence. Ya süt normalde vermiyorum ben. Çok nadir böyle muzlu süt veriyoruz arkadaşlar. Ama o da çok nadir. Dedeleri alıyor ya da öyle yani. Başka biz de almıyoruz çünkü. Geçen İsmail dedesi aldı. Bir ara babam aldı. <laughs> Öyle yani.
Normalde süt vermiyoruz yani, hala mama.
Hala mamaya devam. Biz de şöyle Nescafe Express söyledik. Onu içiyoruz.
Sen ne yapıyorsun ya böyle?
Çünkü aç değiliz.
Burada oturuyoruz biz. Sen niye ayağa kalktın?
<laughs> Zıplamak istiyor babası o. Zıp zıp yok ki burada anneciğim.
Zıp zıp. Zıp zıp var mı bilmiyorum Alya.
Yok sanki. Şu arka tarafı dolaşmadık değil mi aşkım biz?
Ha?
Arka tarafı dolaşmadık.
Yok, orada bir gemi gibi bir şey var, oraya da bakalım.
Hı hı.
Fıstığım benim, kirli mi olsun? Daha ben yeni doğdum dünyaya geldiğimde.
<laughs> İçmiş mi?
Yarısı duruyor. O yumuşak yeri istiyor kafasını koyacağım. Bak.
Koy. Heh.
Oh. Oh.
Oh.
Elli mi? Hayır. Koy kafanı.
Koy kafanı yat anneciğim. Oh de. Oh de bakayım. At nerede at? Oh, <laughs> dikkat et. <laughs> Uykusu gelmiş atların Alya.
Atlar eve gitmiş.
Bir de acıkmışlar.
Mama yemeye gitmişler.
Oraya soktu bak atı herhalde.
Orada kalıyor. Ahırlar onlar.
Ay biraz erken gelelim buraya bir dahakine. Atları görelim, şöyle gezelim.
Olur.
Ben en son böyle yere Denizli'de gittim işte aşkım.
Uşak'ta da var. Her yerde var ya.
Uşak'ta da gittik ya. Evet evet. Burada arkadaşlar etkinlik de oluyormuş. 5 yaş doğum günü kutlaması olmuş az önce.
Hayır.
Ben de numaralarını aldım.
Değil ama
Organizasyon numarasını. Onunla iletişime geçebilirsiniz dediler. Merak ettim. Ücretini falan ne kadar yapıyorlar. Baya balonlarla falan süslemişler. Pastalar vardı masalarda. Fiyat almak lazım. Mekan da kapatma yok. Sadece şu alanı kullanıyorlar. Bakın.
Evet, güzel.
Güzelmiş ya. Çok cüzi bir miktardadır büyük ihtimalle.
Belediyenin yeri.
Belediyenin yeri olduğu için ama kışın işte Alya'nın doğum gününde kışa denk geliyor. Kışlıkları giydireceğiz artık. Belki de evde yaparız ya. Bilmiyorum aşkım ben. Çok kararsızım.
Bakarız sorarız.
Nasıl bir şey doğum günü yapacağım konusunda.
Kışın burada pek bir aktivite olmaz diye düşünüyorum.
Nasıl yani?
Gerçi üstü kapalı bunun da. Atlar
Evet doğru. Şimdi A101'e, A101 nereden çıktı? BİM'e geldik arkadaşlar. Birazcık meyve eksiğimiz vardı. Armut aldım, muz aldım.
Hadi bakalım.
Alya da bir tane kendine bebek seçti. Kocaman, onun kadar var.
Ondan bile büyük olamaz.
Ondan bile büyük olabilir aynen boy olarak. Evet anneciğim bak bir sürü tencere var, kavanoz var burada, neler var.
Tencere var. Çelik tencere var lazım mı?
Yeni şeyler gelmiş. Evet. Yok aşkım ya, lazım değil. Yetiyor bana tencere. Aynısı var bende. Ne? Tencereyi ne yapacaksın? Ne istiyorsun? Ama şunlardan alsam mı acaba? Yoğurt mayalamak için. 2 tane alayım bari. Kapaklı kavanoz 19,5 TL diyor. Evet iyiymiş. Ali böyle küçükleri mayalıyorum, daha rahat oluyor. 2 tane alayım. Şimdi yeni yeni şeyler gelmiş. Bu ne? Tavşan Uzay Merkezi'nde diyor. Ha, kitap. Ufak bir kitap. Şöyle oyuncakları da bakalım. Neler var neler yok. Köpek bakım seti. <laughs> Zeka küpü. Değişik güzel şeyler var. Şöyle cırt cırtlı kitaplar var. Bizde var gerçi bir tane de şimdilik yeterli. Alyon'un cırt cırtlarını ağzına sokuyor diye onları kaldırdım. Sadece kitap olarak kullanıyor. Şuradaki aktüel ürünlere bakıyorum. Hurç buldum ama küçük geldi birazcık gözüme. O yüzden direkt kaldırdım. Büyük boy lazım bana. İşte Alya'nın küçük gelenlerini ayırmak için koymam lazım çünkü. Burada neler varmış? Şu Atlas'ın aynısını aldım aşkım ben. Bundan var biliyor musun? Aynısı.
Çocuk atması ha.
İnternetten almıştım ama.
Ne kadar?
<gasps> Çok pahalanmış. Ben bu kadar fiyat almadım.
Ne ya?
Bir sürü yine oyuncak hayvan seti diyor.
Uyuyor, uyuyor. Uyuyor yapıyor bu.
Bak Ali bu bebekten sende var evde. Bu altını ıslatıyor mu?
Hı.
<laughs> Bizimki altını ıslatıyor ya. Bebek arabası olsaydı keşke.
Boncuk takma.
Alya'nın bebek arabasının tekeri çıktı arkadaşlar.
O neymiş? Saça boncuk takmaymış.
Evet. Alya üstüne oturayım dedi oyuncak bebek arabasının. Bir gün çat dedi kırıldı. Ne? Bak bundan da var Alya sende, hatırladın mı? Bak. Koordinasyon oyunu. Onu Alya bayağı oynuyor. Seviyor onu yani. Neyse şu arka tarafı dolaşalım. Burada neler varmış? Şöyle bir makyaj çantası var. Şu tarafa dolaşacağım. Burada da yiyecekler falan var. Burası bana göre değil. Ha, burada da varmış bir şeyler. Buraya da bakalım. Neler gelmiş. Bir sürü şey gelmiş ya. Haberim yok benim. Geçen A101'e terlik görmüşken aklıma geldi. 2 tane terlik aldım. Ev terliği. Kışlık böyle yünlü falan pofuduk pofuduk. Hoşuma gitti. Şu cüzdanlar var bakın.
Böyle güzel şeyler var. Şurada da ikili yastık kılıfı diyor. Ne kadarmış yastık kılıfları? İkili 59 TL'ymiş. Gayet uygun bence. Ama benim ihtiyacım yok. Bakıyorum yine şöyle sürahiler falan var. Çerezlikler var. <laughs> Hızlı hızlı bakıp bu kısmı geçeceğim çünkü. Ha, geçen şundan aldım. Böyle tozlu bulduğum yerleri <laughs> onunla yapmak iyi oluyor. Evet, bu tarafta da varmış yine bir şeyler. Tokalar falan var. Şöyle. Farklı bir şey göremedim çok fazla. Zaten gelince anında bitiriyorlar. Gününde geleceksin aslında. Evet. Başka bir şey alacak mıyız? İhtiyacımız olan bir şey var mı diye düşünüyorum. Bulamıyorum. <laughs> Sanırım başka alacak bir şey yok aşkım ya.
Yok ya.
Baharatlar falan var. Ne oldu anneciğim? Baby nerede baby? Bıraktın mı babası baby'yi sen? Bu scooter değil aşkım, bisiklet. Pilsa'nın.
Anne senin bebeğin sesinde.
Bunlar, aa, scooter şuradaymış. Şimdi gördüm. Pembe renkte. Ama biz scooter ve bisiklet aldık bu arada Ali'ye. Onu anlatırım bir ara. Aşkım tavuk alıp tavuk mu haşlasak? Ya da kızartsak mı? Şimdi bütün gün dışarıda olunca arkadaşlar evde de yemek yoktu. Ne yiyeceğiz diye onu <laughs> düşünüyoruz. Ne yapabiliriz? Neyse eve gidince şey yapalım ya.
Çok bir şey yiyesim yok yani.
<clears throat> Yeşil mercimek yemeğiyle yoğurt çorbası yapacağım aşkım.
Olur. Olur.
Olmaz mı?
Olur.
Bence öyle halledebiliriz.
Çok karnım aç değil benim ya.
<clears throat> Benim de değil biliyor musun? Hiçbir şey yiyesim yok şu an. Gidiyoruz gidiyoruz artık anneciğim. Evet, alacağımızı aldık. Çıkalım bence biz. Ne oldu ne oldu? Onu aldıracaksan ha, haberin olsun.
<laughs>
Fiyatı ne kadarmış aşkım?
Baktın mı? Bu aynısı ki bizim evdeki. Tamam.
Yandık biz.
Bak biz burada ne var? Alya bak bak burada ne var?
Ay bunu alalım mı Ali onun yerine? Bunu alalım.
Aa, bunları bırakalım.
Ali hangisi güzel? Hangisi güzel? Hangisini alalım anneciğim? Sen seç. Sen seç hadi seç. Onu mu seçtin? Ama parlak alalım. Onlar var aynısı. Sarı renk alalım mı? Tut. <laughs> Yap. <laughs> Dönmüyor mu? Rüzgarda dönüyor anneciğim o. Evet, eve sonunda giriş yaptık arkadaşlar. Bugün ikinci kez eve girişimiz oldu ve şu an son kez giriş artık. Çünkü yorulduk. Alya da bayağı yoruldu. Şimdi ben yemeklere giriştim. Yani girişeceğim inşallah. Kıyma çıkarttık. Normalde yeşil mercimek yemeği mi yapsam diye düşünmüştüm ama kıyma çıkaralım Hüseyin dedi. Kıymalı yumurta, aperatif o tarz bir şeyler yapabiliriz dedi. Bir de ben yoğurt çorbası yapacağım. Hem yarına Alya'ya da kalır öğle yemeğine. Şimdi yoğurt çorbası için Pirinçleri kıyacağım önce. Sonra kaynamış suyun içine pirinçleri atacağım. Birlikte yapacağız şimdi. Önce bir kettle'a su koyup geliyorum. Birazcık mutfağı toparlamam lazım. Bulaşık makinemde temizler var. Daha sonra şurada 2-3 bulaşık var. İşte kahve içtiğimiz fincanlar falan filan. O tarz şeyler var. Onları yerleştirmem lazım. Yumurtalar var. Onları dolaba kaldırmam lazım. Az önce de marketten aldıklarımızı da yerleştireceğim. Çok bir işim yok. Ama bunları yapmam lazım. Böyle dağınık gördüm mü hiç sevmiyorum çünkü. Şimdi şu çorba işini halledeyim bir önden. Onu aradan çıkaralım. İyi olur. İçim rahatlar en azından. Allah'tan dün çorba yapmıştım. 4 kaşık çorbası yapmıştım. Alya çok seviyor arkadaşlar ve aşırı besleyici bir çorba bence. Bebişlerinize deneyebilirsiniz. Alya bütün çorbaları yiyor diyebilirim aslında. Şöyle söyleyeyim. Pek şeyden hoşlaşmıyor mercimek <laughs> çorbasından. Ama onun içinde de böyle bir şeyler katınca, yani o mercimeğin tadını almayınca yiyesi geliyor açıkçası. Öyle. Alya'nın çorba seçme huyu yok. Sebze çorbalarıyla arası yok ama yine de yiyor. Aç kalınca her şeyi yiyorlar bence. Neyse ama böyle taranayı kıymalı yaparım mesela. Değişik tariflerim oluyor yani kendim üretiyorum çoğu zaman. Tavuk çorbası yaparken bal kabağı falan katıyorum. Aklınızda bulunsun. Instagram'dan bir ara böyle çorba tarifleriyle alakalı fikir almıştım sizden. Bayağı bir fikir geldi. Çeşmi nigar çorbası yaptım mesela. Aklınızda bulunsun sizin de. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada böyle paslaşıyorum ben sizlerle. Sizler de fikirlerinizi söylüyorsunuz. Bu da benim hoşuma gidiyor açıkçası. Bir de şeyden bahsedeceğim. Biz Alya'ya bisiklet ve scooter'ı aldık arkadaşlar. Bisikleti Glober aldık. Scooter'ı da Scott and Ride aldık. Bu önü sepetli olanlardan. Glober'ı da katlanır olan bisikletten aldık. Glober kırmızı renkte geldi. Normalde yeşil renk sipariş vermişlerdi. Sevimler aldı bu arada. Biz onlara parasını yatırdık. Onlar oradan Belçika'dan aldılar. Bir de Belçika'da fiyatı daha uygun. Sanırım scooter'da yeşildi. Evet, yeşil renkte geldi. Allah'tan unisex geldi. Şimdi ileride Ege falan da kullanır. Yani bilmiyorum nasıl olacağını. Onlar alır mı? Ama ikinci falan olursa diye <laughs> düşünerek unisex gelmesi iyi oldu arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de şöyle Glober bisikletlerin, yani katlanır bisikletlerin fiyatları 13.000 TL civarında. İndirimli halini bilmiyorum. Ama o civarlarda diye gördüm ben Trendyol'da, hepsi burada da baktığımda. Yani normalde biz Türkiye'den almış olsaydık 18-20.000 TL bandında alacaktık. Biz Belçika'dan araştıralım dedik. Belçika'da bulduk. Çok da iyi oldu bence. İyi ki oradan almışız. Belçika'daki fiyatından söyleyeyim hemen. Biz Sevimlere 10.000 TL yatırdık ve ikisini de aldılar. Yani Euro bandında onlar oradan aldı.
İnternet üzerinden. Çok iyi oldu bence. Yani bir 8-10 bin TL karımız var bu işten. Şimdi annem gelirken ikisini de getirebiliyor. Kilo açısından sorun yok. Annemin 35 kiloya kadar hakkı var. Yani bu aldıklarımızda toplam 10 kilo ürünlerin toplamı. O yüzden bir sorun yok. Şimdi o zaman şu suyum kaynasın. Daha sonra ben hemen çorbamı yapacağım. Bir de geçen şunu aldım. Nereden aldık biz bunu? Metro AVM'ye uğramıştık. Benim yağdanlıklarım, öteki yağdanlıklarım çok böyle şey oldu arkadaşlar artık. Görünmüyordu yani <laughs> içindeki yağ. Böyle dışı falan yağ oldu. Böyle kurumuştu falan. Neyse. Getir anneciğim onu. Çantamı mı kurcalayacaksın? Bunu buraya asalım, olur mu? Evet. Hani şey nerede? Rüzgar gülü. Rüzgar gülünü getir oynayalım. Bunu aldık arkadaşlar. Diğerlerine attım yani, öyle söyleyeyim. Sıcak suda 2 kere yıkadım. Olmadı. Yani nasıl yapacağımı bilemedim. Uçları falan da kopmuştu zaten. Şu tıpa gibi olan yerleri var ya, onun çok kötüydü. Öyle söyleyeyim. Bayağı kopmuştu. Neyse, rüzgar gülünü mü getirdin? Kıyamam sana. Ondan ben attım arkadaşlar onu. Bulaşık makinesine koydum. Gene temizlenmedi. Hiçbir şekilde çıkmadı. Biz de bunları aldık. Birine zeytinyağı, birine ayçiçek yağı koyacağım ama daha elim varmadı. Bunların yıkanması gerekiyor çünkü öncesinde kuruması lazım ki içine yağ katmam lazım. Bunları şimdilik şurada tutuyorum. Artık bir ara ona elim değerse <laughs> katacağım yani. Evet, pirinçlerimi yıkadım. Şöyle bakın. Şimdi hemen önce kaynayan suyumu tencereye alıyorum. Altını açalım ocağın. Ocağım da pislenmiş. Onu da bir elden geçirmem lazım. Pirinçler yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Sonra terbiyesini yapacağım. Kavanozları aldım az önce. Bunları da yıkanacak. Son dakika kaymak aldık. Evet, bu arada terbiyesini de yaptım suyun içinde pirinçler kaynarken. Bir su bardağından biraz fazla koydum arkadaşlar ben yoğurt. Genelde hep öyle yapıyorum. Bir su bardağı az geliyor sanki bana. İçine 2 yemek kaşığı kadar un kattım. Tam buğday unu kullandım. Ve bir tane de yumurtanın sarısı. Şimdi bunu böyle güzelce karıştırdım. Birazdan bu pişen pirinç suyunun içine atacağım. Bu kadar. Sonra da tereyağında nane eritip içine en son onu atacağım. Şimdi yoğurt çorbasını yaptım. Bizimki biraz koyu oldu. Ben özellikle böyle yapıyorum arkadaşlar. Hüseyin de dedi az önce koyu oldu bayağı diye. Biraz doyurucu olsun diye böyle yapıyorum. İstersen su ekleyebiliriz aşkım.
Ben bir tık daha su eklenmesi taraftarıyım.
Şu çizgiye kadar ekleyelim o zaman. Sıcak su.
Oo.
Sıcak su var zaten kettle'da. Ekleriz. Bu kaynayan suyun içerisine az önceki terbiyeyi ekledik. Böyle güzel oldu. Şimdi tereyağında nane kavuracağım. Hüseyin de bir yandan soğanla biberleri doğradı bu şekilde. Onu da kavuruyoruz. Birazdan bu da piştiğinde, işte soğanlar öldüğünde kıymasını ekleyeceğiz. Yumurta çakarız. 2-3 tane işte neyse. Hem Alya da yer. Yoğurt çorbasını da Alya seviyor zaten. Evet gençler, biz çorbaları kattık. Şu Alya'nın. Bu benim. Şöyle ayran kattık. Ben ekmek yemeyeceğim de Hüseyin koymuş bunu. Şurada mantı yapmıştık dün. Ondan artmıştı. Alya'ya ayırmıştım. Hı, al. Alya da burada yiyor.
Çatalla al kızım.
Çatalla al anneciğim ya da kaşıkla al. Bak böyle yapacaksın.
<laughs> Sıcak mı diye yapıyor.
Güzel mi? Güzel mi? Sıcak değil ki. Sıcak değil. Hadi ya, ye, ham yap. Şurada da Hüseyin'in yapmış olduğu kıymalı yumurta var. Bize afiyet olsun. <laughs> Ellerine sağlık aşkım.
Evet. Afiyet olsun. Senin de eline sağlık canım.
Sağ ol canım. Evet canlar, biz yemeğimizi de yedik. Şimdi kahve faslına geçiyoruz. Bir kahve yapacağım. Çok geç olmadan kahvemi de içmem lazım çünkü diyetisyenim şey demişti bana. Çok geç saatlerde içersen ödem yapıyor kahve demişti. <laughs> Ben de çok aşırı geç saatlere bırakmak istemiyorum aslında. Bazen oluyor ama kahvesiz de duramıyorum. Ne yapayım yani? <laughs> Yemekten sonra mutlaka içmem lazım. Mesela kahvaltıdan sonra da mutlaka içmem lazım. Gün içinde 2 fincan içiyorum. Double içiyorum. Gayet de ideal bence. Bu ışığı da sevdim bu arada. Aspiratörün ışığını açtım şu an. Böyle gayet güzel görünüyor şu an. Yüzümde de sadece bu şey kalmış. L'Oreal'in gözaltı kapatıcısı kalmış. Ha, sonunda söyleyebildim. Neyse şimdi ben mutfağı toparlayacağım. Sonrasında kahve içtikten sonra tabii ki de biraz dinlenme moduna geçeceğim. Bugün bu videoyu kapatayım diyorum arkadaşlar. Artık ne kadar uzunlukta oldu bilmiyorum. Yani videonun başını da sonunu da kestiremiyorum ne kadar uzun çektiğimi artık. Bazen yarım bırakıyorum biliyorsunuz ki. Part 2 diye söylüyorum sizlere zaten. Öyle mi olacak yine bilmiyorum. Şimdiden söyleyeyim. Yarından sonra annem geliyor. Yeni bir video başlatacağım o yüzden. Kavuşma videosu olacak o. Çok özledim annemi. 3 aydır Belçika'da biliyorsunuz ki. Bilmeyenler varsa söyleyeyim dedim. İşte pazartesi günü akşam 7.30-8 gibi inecek. Bugün cumartesi. Sadece 2 günümüz kaldı. Yarın da babam geliyor bu arada. Pazartesi günü de hep birlikte annemi havalimanından almaya gideceğiz. Alya da babasıyla şu an oynuyor. Bayağı gülüşüyor içerideler. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.